Feyzül Furkan, Kur'an-ı Kerim ve Açıklamalı Meali. Fetih Suresi.
Medine döneminde hicretin 6. yılında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybiye Antlaşması'ndan dönerken inmiştir. 29 ayettir. Adını ilk ayetindeki aynı kelimeden almıştır. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. 1. ayet. Resulüm, biz sana apaçık bir fetih ve zafer yolu açtık.
Buhari'ye göre bu fetih, İslam'ın önünü açan Hudeybiye Sulh Anlaşması'dır.
2 ve 3. ayet. Bu senin zelle olan günahından, geçmiş ve gelecek olanı Allah'ın bağışlaması, sana nimetini tamamlaması ve seni böylece doğru bir yola iletmesi ve yine Allah'ın sana şanlı bir zaferle yardım etmesi içindir.
Ayet-i kerimedeki zemp kelimesi, zelle olan günah, kayıtsız yapılan ufak tefek kusur, yanılma ve hata demektir.
4. ayet. İmanlarına iman katıp artırsınlar diye müminlerin kalbine huzur ve sebat indiren O'dur. Göklerin ve yerin orduları ancak Allah'ındır. Allah hakkıyla bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. 5. ayet. Hem bu lütuflar mümin erkeklerle mümin kadınları içinde ebedi kalmak üzere alt tarafından ırmaklar akan cennetlere yerleştirmesi ve onların kötülüklerini örtmesi içindir. Bu da Allah katında büyük bir kurtuluştur. 6. ayet. Öte yandan müminlere bu yardım, Allah'a kötü zanda bulunan münafık erkeklerle münafık kadınlara, müşrik erkeklerle müşrik kadınlara azap etmesi içindir. Müminlerin başına gelmesini istedikleri kötü olaylar kendi başlarına gelsin. Allah onlara gazap etmiş, onları lanetlemiş ve kendilerine cehennemi hazırlamıştır. O ne kötü bir dönüş yeridir. 7. ayet. Göklerin ve yerin azap ve yardım orduları yalnız Allah'ındır. Allah yegane galiptir, hüküm ve hikmet sahibidir. 8. ayet. Resulüm, şüphesiz biz seni bütün insanlara bir şahit, bir müjdeci ve bir uyarıcı olarak gönderdik. 9. ayet. Bu ise sizlerin de Allah'a ve Resulüne iman edip O Resulüne yardım etmeniz, ona saygı göstermeniz, sabah akşam Allah'ı tesbih etmeniz içindir.
Vakıf işareti olan T harfine kadar zamirler Resul'e racidir. Tesbihteki zamir de Allah'a racidir.
10. Ayet. Resulüm, sana samimiyetle biat edenler, ölünceye kadar sana bağlılığa ve İslam uğrunda savaşmaya söz verenler ancak Allah'a biat etmiş olurlar. Allah'ın kudret eli onların ellerinin üstündedir. Artık kim bu bağlılığı bozarsa ancak kendi aleyhine bozmuş olur. Kim de Allah'a söz verdiği şeyi yerine getirirse o da ona büyük bir mükafat verecektir.
Bu söz vermeye Rıdvan biatı denilir ki, Hicretin 6. yılında Hudeybiye'de 1400 sahabi ile yapılmıştır.
11. Ayet. Hudeybiye senesinde mazeret ileri sürmelerinden dolayı Bedevilerden geri kalanlar sana, mallarımız ve çoluk çocuğumuzun durumu bizi alıkoydu. Bizim için Allah'tan mağfiret dileği ver diyecekler. Onlar kalplerinde olmayan şeyi dilleriyle söylüyorlar. De ki, eğer Allah size bir zarar diler veya size bir fayda dilerse, kimin onun dilemesine karşı koymaya, sizden bir şey engellemeye gücü yeter? Doğrusu Allah, yaptığınız şeylerden hakkıyla haberi olandır. 12. Ayet. Aslında siz, peygamberin ve müminlerin mağlup olup ailelerine asla dönemeyeceklerini sandınız. Bu düşünceniz gönüllerinizde süslenip yerleşti de kötü zanda bulundunuz. Böylece helak edilecek olan bir topluluk oldunuz. 13. Ayet. Kim Allah'a ve Resulüne iman etmezse, bilsin ki biz inkar edenlere alevi çılgın bir ateş hazırladık. 14. Ayet. Göklerin ve yerin mülkü, hakimiyeti yalnız Allah'ındır. O, dilediğini bağışlar ve dilediğine azap eder. Allah çok mağfiret edendir, çok merhamet edendir. 15. Ayet. O Hudeybiye seferinden bahaneleri sebebiyle geri bırakılanlar, siz Hayber'i fethedip ganimetler almak için gittiğiniz zaman, bize müsaade edin de peşinizden gelelim diyecekler. Onlar Allah'ın kendi aleyhlerinde olan sözünü değiştirmek isterler. Çünkü Allah, ganimetlerin yalnız Hudeybiye'ye katılanlara verileceğini vaat etmişti. De ki, siz bizim peşimizden gelmeyeceksiniz. Allah önceden böyle buyurdu. Onlar, hayır, bizi kıskanıyorsunuz diyecekler. Doğrusu onlar pek az anlayan, idrakleri kıt kimselerdir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hicri 6. yılın Zilhicce ayında Hudeybiye'den dönmüş ve Muharrem'in ilk haftasında Hudeybiye ashabı ile birlikte Hayber'i fethetmişti.
16. Ayet. O bedevilerden gösterdikleri bahanelere inanılıp da seferden geri bırakılanlara de ki, siz yakında pek savaşçı bir kavme karşı imtihan olarak harbe çağrılacaksınız. Onlarla ya ölüp öldürünceye kadar savaşacaksınız, yahut ön teklifinize göre ya savaşmadan teslim olup cizye vermeyi kabul ederler veya sayenizde Müslüman olurlar. Eğer itaat ederseniz Allah size güzel bir mükafat verir. Yok eğer önceden döndüğünüz gibi yine dönerseniz Allah sizi acıklı bir azapla azaplandırır.
Çünkü İslam'da düşmana karşı savaş yapılır. Eğer karşı taraf önceden veya savaşta kendiliklerinden Müslüman olursa savaş bırakılır. Zorla Müslüman yapılmazlar. Ayette ev yahut kelimesi de bunu bildirmek içindir.
17. Ayet. Ancak savaşa katılmamaktan dolayı köre bir sorumluluk yoktur. Topala bir sorumluluk yoktur. Hastaya bir sorumluluk yoktur. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse, Allah onu alt tarafından ırmaklar akan cennetlere sokar. Kim de yüz çevirirse onu acıklı bir azapla cezalandırır. 18 ve 19. Ayet. Andolsun ki Hudeybiye'de ağacın altında sana biat ederlerken Allah o müminlerden razı olmuştu. İşte Allah kalplerindeki sadakatlerini bildiği için onların üzerine huzur ve güven indirip hem kendilerini yakın bir zafer olan Hayber'in fethiyle hem de alacakları birçok ganimetlerle mükafatlandırdı. Allah mutlak galiptir, hüküm ve hikmet sahibidir. 20. Ayet. Allah size bundan böyle alacağınız daha birçok ganimetle vaat etti. Şimdilik bu Hayber'inkini size peşin verdi. İnsanların size uzanacak ellerini sizden çekti. Bilesiniz ki bu, müminlere Allah'ın yardım edeceğine bir delil olması ve sizi doğru bir yola çıkarması içindir. 21. Ayet. Size Allah, henüz güç yetirip ele geçiremediğiniz fakat Allah'ın onları kuşattığı diğer zafer ve ganimetleri de vaat etti. Allah her şeye kadirdir. 22. Ayet. Eğer o kafirler sizinle Hudeybiye'de sulh değil de savaş yapsalardı, mutlaka arkalarına dönüp kaçacaklardı. Sonra ne bir dost ne de bir yardımcı bulacaklardı.
Çünkü Hudeybiye'de Müslümanları saran ve sonra yakalanan 80 kişiyi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem affetmişti. Bu olay barış istemelerine de sebep oldu.
23. Ayet. Allah'ın öteden beri cari olan, süregelen sünneti, kanunu budur. Peygamberini ve gerçek inananları üstün getirir. Allah'ın sünnetinde hiçbir değişme bulamazsın. 24. Ayet.
Ey müminler! Onlara karşı size zafer verdikten sonra Mekke'nin içinde Hudeybiye'deki sulhten dolayı onların ellerini sizden ve sizin ellerinizi de onlardan çeken O'dur. Allah yaptıklarınızı hakkıyla görendir. 25. Ayet. Onlar hem kafir olan, inkar eden hem de sizi Mescid-i Haram'ı ziyaret eden ve orada bekletilen kurbanları kesim yerine ulaşmaktan alıkoyan kimselerdir. Eğer Mekke'de kendilerini henüz bilmediğiniz, imanını gizleyen mümin erkeklerle mümin kadınlar olup da bilmeyerek onları çiğnemeniz ve bu sebeple onlardan size bir sıkıntı ve günah, mesuliyet isabet edecek olmasaydı, Allah ellerinizi onlardan çekmez, Mekke'nin savaşla fethine izin verirdi. Allah dilediğini rahmetine eriştirmesi için böyle yapmıştır. Eğer onlar Mekkeli müminlerle kafirler seçilip ayrılsalardı, onlardan küfre sapan, inkar edenleri ellerinizle elbet acıklı bir azapla azaplandırırdık.
Görüldüğü gibi Allah Celle Celaluhu bilmeden de olsa Müslümanların birbirlerinin kanını akıtmasına izin vermedi de fetih ertelendi.
26. Ayet. O kafir olanlar, kalplerine asabiyeti, cahiliye asabiyetini koymuşlarken, Allah da Resulünün ve müminlerin üzerine huzur ve güvenini indirdi ve öfkelerini dindirdi. Onları takva kelimesine, tevhide yani La ilahe illallah kelimesine ve sulh akdine vefaya bağladı. Zaten onlar da buna layık ve buna ehildiler. Allah her şeyi hakkıyla bilendir.
Cahiliye asabiyeti ve taassubu, cahiliyenin kibirli ve öfkeli soysopçuluğu ile Hz. Peygamber'e ve onun şahsında İslam'a cephe almalarıdır. Hz. Peygamber rüyasında ashabı ile güvenli bir şekilde Mekke'ye gidip umre yaptıklarını görmüş ve bunu da anlatmıştı. Umre yapmak için yola çıkmış olan Hz. Peygamber ve sahabilerini müşrikler Mekke'ye sokmamışlardı. Bundan dolayı Hudeybiye'de onlarla antlaşma yaptılar. Bu antlaşma yapılırken Mekkeliler antlaşmanın başındaki besmelenin Rahman ve Rahim kelimesiyle Allah'ın Resulü kelimesinin yazılmasına itiraz etmişlerdi. Hz. Peygamber de ilerisinin zafer olacağını bildiği için isteklerini kabul etmiş, antlaşmaya Bismikellahümme, Abdullahoğlu Muhammed'den şeklinde başlanılmıştı. İşte Allah bu duruma canları sıkılan müminlerin gönüllerine ferahlık için şu ayeti indirerek rüyasının gerçekleşeceği müjdesini vermiştir.
27. Ayet. Andolsun ki Allah Resulüne o rüyayı hak ile doğru çıkardı.
Allah dilerse güven içinde kiminiz başlarınızı tıraş ederek ve kiminiz saçlarınızı kısaltarak korkusuzca mutlaka Mescid-i Haram'a gireceksiniz. Fakat O sizin bilmediklerinizi bildi ve önce yakın bir fetih olan Hayber fethini verdi. 28. Ayet. O Allah, bütün dinlerin üzerinde olduğunu göstermek için Resulünü hem hidayet rehberi Kur'an'la hem de son hak din İslam'la göndermiştir. Buna şahit olarak da Allah yeter. 29. Ayet. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Onunla beraber olan müminler, kafirlere karşı çok şiddetli, kendi aralarındaysa çok şefkatlidirler. Onların namazda rükû yaptıklarını ve secde ettiklerini görürsün. Onlar Allah'tan daima lütuf ve rıza isterler. Yüzlerinde secdelerin eserinden meydana gelen nişanları vardır. Tevrat'taki vasıfları budur. İncil'deki vasıfları da şöyledir. Onlar filizini çıkaran, derken onu filizini kuvvetlendiren, kalınlaşan, zamanla gövdesi üzerinde doğrulup dikilen bir ekin gibidir ki, ekincilerin hoşuna gider. Allah Resulü'nün ashabıyla birlikte böyle gelişip kuvvetlenmesinin misalle anlatılması, kafirleri öfkelendirmek içindir. Allah içlerinden iman edip de salih amel işleyenlere mağfiret ve büyük mükafat vaat etmiştir.
Bu ayeti kerimeyle de Allah Teala Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kendisinin Resulü olduğunu tasdik etmektedir. Bu manevi bir nişandır. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle beraber olmayı kabul eden sahabiler ve İslam dininde insanlık için gerekli olan bütün şartların bulunduğunu gören Türkler 8. asırda Müslüman olup İslam'a karşı açık veya gizli düşmanlık edenlere karşı sert ve vakarlı olmuşlar, şirk, küfür, tağutla mücadele edip tevhidi hakim kılmayı gaye edinmişler, birbirlerine karşı da oldukça merhametli olmuşlardır. Çünkü eski Türklerde töresel üç inanç şekli vardı. 1. Eş inancı. El ve dille kimseye zarar verilmeyecek. 2. Ocak inancı. Aile, ırz, namus noksanlığı asla olmayacak. Bu ikisi İslam'daki edep formülünün açılımıdır. 3. Bahadırlık. Kendi aralarında merhametli ve şefkatli, düşmana karşı şiddetli olunacak. Bütün kafir grupları da böyle iman, sevgi ve birlik içinde gelişen bir İslam toplumuna karşı burada olduğu gibi devamlı öfke ve kin içinde olmuşlardır.